Sevgili Rosa, bil bakalım sana ne aldık. Şimdi sana ne hediye aldığımızı tahmin et.
Sanırım lezzetli bir şeyler aldınız. Tüm hayatımız güzel bir şekilde devam etmeli. Er ya da geç mutluluğumuz sona erecektir. Bu yüzden sürekli lezzetli şeyler hediye edilmeli.
Artık endişelenmene gerek yok. Belki de lezzetli şeyler hiç bitmeyecektir. <laughs> Çünkü lezzetli şeylerin asla sonu gelmez.
Rosa'nın tatlı bir hayatı olması dileğiyle sana çikolata makinesi hediye etmeye karar verdik. İşte sonsuz çalışabilen bir makine. Sahne.
Açtım.
Bir dakika. Dikkat! İşte bir kalıp çikolata.
Ha? Böyle bir şey imkansız. Bu bir rüya olmalı. Tüm hayatım bir rüyaydı. Ah, artık harika bir hayat başlıyor. Ne harika bir hayat.
Tatlı hayat.
Kullanma kılavuzu. Tamam.
Rosa, bu halin çok kötü.
Hayır, artık benim hayatım hep güzel olacak. Bundan sonra canım ne kadar çikolata istiyorsa o kadar çok çikolata yiyeceğim. 5, hayır 10, hayır 100, hayır çok daha fazlasını istiyorum. Artık her şey çikolatadan olacak. Çikolatadan bir masa ve çikolatadan bir sandalye. Yaşasın. Tüm çikolatalı eşyalarımı ve çikolata masamı yemek istiyorum. Hatta evimi bile çikolatadan istiyorum. Yuhuu! Tüm dünya çikolata ile kaplanmalı. Yaşasın tüm dünya. Buna inanamıyorum. Yuhuu!
Şaka mı? Şaka. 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 Şaka.
Şaka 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 mı? Şaka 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 mı? Şaka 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 mı? Şaka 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 mı bu?
Bu da neydi? Ha?
Şaka şaka mı? Şaka.
Oh, sanırım bir şey çöktü.
Bir erozyon.
Kazarak çıkacağız.
Olamaz, nasıl bir şanssızlık bu?
Şaka.
Ah, çocuklar.
Bu volkanik lavların içinde sürpriz mağaralarla karşılaştık.
Bu lav değil.
Bu çikolata.
Çikolata makinesi.
Sonsuz çalışabilen bir makine.
Buradan kurtulmamız gerekiyor.
Peki neden böyle damlıyor?
Çikolata güneşten eriyip damlıyor.
Hepimiz burada boğulacağız. Beni lütfen buradan çıkarın, lütfen.
Işık gördüm. Sonumuz yaklaştı. <laughs>
Hey aşağıdakiler! Sona yaklaşmadınız. Bitti artık. Endişelenmeyi bırakın. Şimdi küçük domuzcuk çikolatalı Rosa'yı bu çikolata denizinde arayıp bulmamız gerekiyor.
Ha, işte orada. Rosa!
Ah, çikolatadayım. Ay, ay.
Biraz çabuk olun.
Beni nereye sürüklüyorsun? Anneciğim. Sanırım çok fazla yedim. Ama hayat gerçekten buymuş. Hayallerim gerçek oldu. Ama bu kadar çikolatayı sindirmem gerçekten zor olacak.
Doyma hissi çocuğum. Doyma hissi.
Her yer çikolata, her yer çikolata. Şaka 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 mı? Şaka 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 mı bu?